Ne oldu Vicky?
Kapı çaldı ama kimse yok. Belki bu yeni bir pizza teslimatı yöntemidir. Her neyse. Pizza burada, sen de gel.
Tamam. Sadece iki hastam var. Sonra hemen geleceğim.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Bu koku nereden geliyor böyle? Boru patlamış gibi.
Dondurma mı?
Evet, hem de bir sürü çeşit çeşit.
Doğru mu söylüyorsun?
Ben asla yalan söylemem.
Peki halam neli dondurmalar yaptı söylesene.
Mango, çilek, çikolata. Biliyor musun Yuvi? Meğer annem benim için pizza, hamburger ve makarna da yapıyor.
Çok şanslısın Pram. Annem benim için sadece su kabağı ve bamya yemeği yapıyor.
Çünkü meğer annem en iyi anne.
Pek sanmıyorum.
Ne?
Beni kıskandırmaya çalışıyorsun. Eminim senin annen de bamya ve su kabağı pişiriyordur.
Hayır Yuvi, gerçekten.
O zaman bana pizza, hamburger ve makarnanın fotoğraflarını gönder. Sana inanacağım.
Tamam. Parti bittiğinde sana fotoğrafları göndereceğim.
Parti mi?
Evet. Bugün meğer annem ve babam Pram için bir parti veriyorlar. Babam dedi ki ben artık çok büyüdüm ve büyük bir erkeğim. Ve biliyorsun ki büyük erkekler sık sık böyle partiler verirler.
Ben de büyük bir çocuğum değil mi? Lütfen beni de partine davet et. Ben kardeşinim değil mi?
Kardeşimsin ama...
Hadi ama canım benim kardeşim, benim için bir şey yap.
Düşünmem için bana zaman ver.
O zamana kadar şunu yap. Mitu, Jasmine, Rishi, sonra tüm arkadaşlarımızı ara ve onlara bugün benim parti verdiğimi söyle.
Keşke annem halam gibi olsaydı ama ne yapalım? Her şey kaderle ilgili, yapacak bir şey yok.
Tanrı Meher'i dualarımın karşılığı olarak gönderdi.
Altıncı düşüşün. Bunda çok yeteneklisin. Dünya rekoru kırabilirsin.
Bayan Meher, Karan'ın ateşi çok yüksek.
Karan oğlum.
Gerçekten de çok yüksek.
Lalita, ateşini ölçtün öyle değil mi?
Baktığımda 39'du efendim.
39 mu?
Endişelenmeyin, Doktor Aditi'yi arayacağım ve ilaç soracağım.
Evet, lütfen acele et. Teşekkürler.
Anne, baba, hadi gidelim. Parti! Yakışıklı görünüyorum değil mi? Biliyor musun? Yuvi, Miyu, Jaslyn, Sonu ve diğer arkadaşlarımı davet ettim. Hepsini alacağız. Hadi gidelim.
Üzgünüm Pram. Şu an Karan'ın ateşi çok yüksek. Bu yüzden partiyi başka bir gün yapacağız.
Hayır, yine yalan söylüyorsun. Dışarı çıktığında ateşi yoktu. Şimdi benim sıram ve ateşi çıkıyor. Bunu kabul etmiyorum.
Durum böyle değil Pram. Karan'ın ateşi gerçekten çok yüksek.
Bak, sen onun abisisin değil mi? Akıllı bir abisin. Bu yüzden partiyi başka bir gün yapacağız, tamam mı?
Hayır, ben bugün parti yapmak istiyorum. Bugün yapmak istiyorum.
Pram, Pram ne yapıyorsun? Pram beni dinle.
Pram! Pram!
Hayır, ikiniz de bana söz vermiştiniz.
Pram oğlum hadi lütfen yapma.
Pram lütfen.
Bana yalan söylediniz. Siz kötü anne
Pram!
Pram, Pram
babasınız.
böyle olmaz.
Pram, eğer böyle bağırırsan Karan daha çok ağlar.
O zaman ağlasın. Sadece Yuvi'yi değil, tüm arkadaşlarımı davet ettim. Hepsi benimle dalga geçecek.
Pram lütfen.
Hayır Meher. Sen de bana yalan söyledin. Pram parti yapmak istiyor.
Pram! Pram!
Evet efendim. Bayan Aditi.
Sarabjit lütfen telefonu hoparlörü alır mısın?
Tamam. Alo. Evet Doktor Aditi. Aslında Karan...
Sarabjit, Lalita bana bilgi verdi. Endişelenmeyin. Genellikle çocuklar aşı vurulduktan sonra ateşlenirler. Panik yapacak bir şey yok. Ayrıca Lalita'ya ilaç reçete ettim. Endişelenmeyin. Karan yakında iyi olacak.
Çok teşekkür ederiz Doktor Aditi.
Teşekkürler Doktor Aditi.
Rica ederim.
Al Lalita. Her şey yoluna girecek. Meher, lütfen Pram'a bak. Karan'la ben ilgilenirim.
Teşekkür ederim. Pram oğlum.
Sen kötüsün.
Pram!
Pram? Pram! Pram! Aman tanrım. Bakın evimize kim gelmiş. Aslan!
Artık bir çocuk değilim. Her şeyi biliyorum. Ne düşündün? O aslan sesine kanıp kalkacağımı mı? Hayır. İkiniz de artık beni sevmiyorsunuz. Siz sadece Karan'ı seviyorsunuz. İkinizin de benim için zamanınız yok. Bu yüzden benim de sizin için zamanım yok. Lütfen beni yalnız bırakın. Beni yalnız bırakın dedim lütfen.
Pram, bunu yapmamalısın. Beni dinle.
Baba, lütfen odamdan git.
Pram?
Baba çık.
Pram? Pram ne yapıyorsun?
Git buradan dışarı.
Pram, Pram oğlum beni dinle. Pram.
Sarabjit lütfen. Lütfen ona bağırma. Anne babalar bu hatayı yapar. Çocukların duygularını anlamak için dünyayı çocukların gözünden görmek gerek. Pram'a parti için söz verdik. Bu yüzden ona bugün parti yapacağız.
İşte partinin sonu geldi. Şimdi ne yapacaksın Meher? Söyle.
Temizlik.
Aa. Peki ya yağmur?
Sorun değil. Sarabjit, anne babalar isterlerse çocuklarının mutluluğu için her şeyi yapabilirler.
Nasıl?
Sana nasıl söyleyeyim? Sen bana söyle, okulda kaç dersten kaldım peki?
3 ders mi?
Bunu bildiğin halde neden hala bana aklımı kullanmamı söylüyorsun?
Rana, bak hava kötü, fırtına çıkacak. Artık yapacağımızı erteleyemeyiz. Annemin adını an ve devam et. Git ve içeriği ara, hadi.
Pekala, ben içeriği arayacağım, sen de burada durup rahatına bakacaksın değil mi?
<clears throat> Keşke sana yumruk atıp burnunu kırabilsem. Rana bak, sen akıllı birisin, değil mi? Dışarıda nöbet tutacak birine ihtiyacımız var, değil mi?
Evet. İşte bu dediğin doğru abi.
Evet, bunu al.
Evet. Düdük mü? Düdük?
Evet, eğer bir şeyler ters giderse düdüğü çal. Anlayacağım ve hemen koşacağım.
Ne?
Yani sana yardım etmek için koşarak geleceğim. Endişelenme. Hadi.
Meher anne, baba, neredesiniz?
Hadi otur.
Evet Pram. Partin nasıldı?
Çok iyi.
Gerçekten mi? Eğlendin mi?
Çok eğlendim baba.
Ben bakarım.
Tamam. Ağlama Karan. Günün yarısını seninle geçirdim, öyle değil mi Karan? Bu yüzden şimdi günün geri kalanını Pram'la geçireceğim canım. Anlaştık mı? Bundan sonra her gün günün yarısını Karan'la ve günün geri kalanını Pram'la geçireceğim.
Peki ya ben ne olacağım?
Karan, bunu duydun mu? Bundan sonra meğer annem günün yarısını seninle, geri kalanını da benimle geçirecek. Yaşasın!
Twinkle, twinkle, little star, you are my brother, best you are.
Tanrı'dan tek isteğim ailemizde huzur olsun ve herhangi bir sıkıntı yaşamayalım.
Ver, bende kalsın.
Meher, hayatımızda çok iniş çıkış gördük. Dünyamız artık Pram ve Karan. Artık herhangi bir sorun yaşamayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.